Merhaba, konumuz Belçika okul tatil günleri. Kerstvakantie bizim bildiğimiz Noel Bayramı. Kerstmis, Hz. İsa'nın doğum günü olarak kutlanılır. 25 Aralık'tır. Fakat çok kişi tarafından 24 Aralık akşamında kutlanmaktadır. Genellikle aile ile kutlanılır. Bugünün bulunduğu hafta ve sonrası, yani yılbaşı haftası, okullar 2 hafta boyunca tatile girerler. Noel döneminde gelenek çam ağaçlarını süslemektir. Noel gününde genelde ailecek yemek yenmekte, hediyeleşilmektedir. Hediyeler çam ağacının altına konulmak. Çocuklara bu hediyelerin Saint Niklaas tarafından konulduğu anlatılmaktadır. Yeni yıl tatili, New Year, 31 Aralık gecesinde yeni yıl kutlaması yapılır. Bu akşam genellikle aile veya arkadaşlarla geçirilir. Evde veya şehir merkezinde kutlama tercih edilir. 1 Ocak yeni yılın başlangıcıdır. Çoğu kişi bugünü aile ziyareti yaparak geçirir. İnsanlar birbirlerinin yeni yıllarını kutlar, mesaj atar ve özellikle komşular birbirlerine mektup atarlar. Genellikle çocuklar aile büyüklerine yeni yıl mektupları okurlar. Gelukkig Nieuwjaar, mutlu yıllar. Krokusvakantie ilkbahar bayramıdır. Paasvakantie yani yumurta bayramından önce okullar bir hafta tatile girerler. Paasvakantie yani Paskalya bayramı. Paskalya en önemli Hristiyan bayramlarından birisidir. Hazreti İsa'nın mezarından kalkıp gökyüzüne çekildiği anma günüdür. Paskalya hep pazar gününde kutlanmaktadır. Paskalya'nın ikinci günü yani pazartesi günü de resmi bayram günlerindendir. Paskalya bayramında çocuklar bahçede geleneksel olarak çikolata yumurtası ararlar. Bu geleneğin bir hikayesi bulunmaktadır. Bunların kiliseden atılan kilise çanlarının tokmağı olduğu ve Roma'ya kadar uçan bu çam tokmaklarının daha sonra buraya yumurta olarak dönmesi olarak anlatılır. Roma, Katolik dininin merkezi ve Papa'nın yaşadığı bir şehirdir. Başka bir anlatıma göre ise Paskalya tavşanının bu yumurtaları saklıyor olmasıdır. Tavşan ve yumurtalar çoğalmayı temsil etmekte ve baharda Hayat bulan doğayı, yani hayata başlangıcı sembolize etmektedir. Zomervakantie, yani yaz tatili 1 Temmuz'da başlar, 1 Eylül'e kadar devam eder. Okullar daima 1 Eylül'de açılır. İster bu cuma gününe gelsin, fark etmez. 1 Eylül'de açılır. Toplam 2 aylık bir yaz tatili vardır. Herfstvakantie, sonbahar tatili. Okullar bu tatilde bir hafta boyunca tatile girerler. Diğer resmi tatil günlerine bakalım. Yani officiële feestdagen'a. Bugünlerde okullar tatile girilmekle birlikte iş yerleri de tatile girerler. Nieuwjaarsdag 1 Ocak günüdür. Yeni yılın ilk günü. Paaszondag ya da Paasmaandag da vardır. Paskalya Pazarı ve Paskalya Pazartesisi. Dag van de Arbeid 1 Mayıs İşçi Bayramı. Onze Lieve Heer Hemelvaart, Hazreti İsa'nın göğe çıkartılma günü. Pinksterzondag, Hamsin yortusu olarak da geçer. Hristiyanların inancına göre Tanrı'nın bugün de kutsal ruhu insanların kalbine indirdiğine inanılır. Her zaman pazar gününe tesadüf eder. Pinkstermaandag, Hamsin yortusu pazartesi günüdür. Belgische Nationale Feestdag, Belçika Ulusal Bayramı 21 Temmuz. Onze Lieve Vrouw Hemelvaart, Hazreti Meryem annemizin göğe yükselişi, Zondag, pazar günü. Allerheiligen, Azizler Bayramı, Zondag, pazar gününe denk geliyor. Wapenstilstand, Birinci Dünya Savaşı'nın bitişi, 11 Kasım. Kerstmis, Noel Bayramı, 25 Aralık. Evet arkadaşlar, burada saydığımız günler resmi iş yerleri için resmi bayram günleridir. Bir dersimizin daha böylece sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.